Herkese merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Ben 10 Infinity'de Roblox'tayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Ben 10 Infinity'de bazı gizli yerler var. Tabii iki tanesini gösteremeyeceğim yeri tam aklımda olmadığı için. Bugün o ikisi dışında diğer her birini size göstereceğim. Eğer bir yüzen kanat olabilirsem hemen başlayalım diyorum. Evet, NDG yaptı. Yüzen kanat istiyorum karşımda. Bu Ultimatrix hiç düzgün çalışmıyor abi. Ultimatrix hiç düzgün çalışmıyor. Yüzen kanat yapıyor. Heh, oldu. Okey arkadaşlar. Evet, şu an neredeyiz abi? Şu an kaledeyiz. Buradan gideceğiz. Öncelikle bir Albedo'nun yeriyle başlayalım diyorum da ondan önce size Hex'in asasını göstereyim. Nerede asa? Burada asa. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hex'in asası karşınızda. Burada Hex'in asası var mesela. Hemen sonra Albedo'nun mekanına gelelim. Burada Albedo'muzun yeri burada. Şöyle hemen girelim burada. Şöyle çıkmak için R çekeceğiz ama o konuda yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada bir Ultimatrix çekirdeği var. Gördüğünüz üzere. Bu Ultimatrix çekirdeği burada kendine bir Ultimatrix yapıyor. Her neyse. Ben de hemen şöyle buradan R'yi çek hatta abi direkt. Çünkü buradan çıkamıyoruz. Arkadaşlar bu arada siz de eğer benimle beraber videoya çıkmak istiyorsanız beni Roblox'ta arkadaş ekleyip ve özelden abi beni de videoya çıkarır mısın demeniz yeterli. Her neyse. Yani Roblox'un o chat kısmından bana yazmanız yeterli olacaktır. Sizi de videoya alırım. Fast track olduk. Neredeyim? Kalede miyim? Ha, yok, kalede değilim. Neredeyim? Bilmiyorum, bakacağız dur. Oğlum neredeyim? Bakalım bir. Ha tamam, tesisatçı merkezindeyim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tesisatçı merkezimiz. Ama hiçbir şekilde açılmıyor. Sıkıntı orada. Ya açılmıyor. Daha içi yapılmamış. İçi yapılınca da onu da çekerim.
Yani şu anda içi yapılmadığı için şu anda açılmıyor durumda. Yani sadece böyle kapı olarak bulunuyor. Her neyse. Hemen şöyle sıradaki yerimize geçelim. Ben yine yüzen kanalı seçiyorum. Bakalım verecek mi? Tamam, verdi. Güzel. Hemen şöyle arkadaşlar uçalım diğer yerimize de. Sıradaki yerimizde de birer drone var. Drone'umuz var şurada. Bir adet drone'umuz var. Bir de suyun altında bir yerlerde Waybig heykeli varmış arkadaşlar. Bir de çölde bir kayanın altında bir tane böyle sığınak gibi bir yer var. İçinde de kılıç var galiba. Orada tabii çölü aslında ben girmiştim de şimdi bulamadım orayı. O yüzden onu çekemeyeceğim yerini bilmediğim için. Yoksa ben oraya girmiştim. Drone nerede? Hemen şurada bir yerde olması lazım. Bunu da gösterip videoyu bitireceğim. Drone nerede? Ha, buldum. Evet, görüyorsunuz zaten arkadaşlar drone ama hiçbir şekilde şey olmuyor. Her neyse, bu videoda şimdi bu kadardı. Normalde diğer iki yeri de göstermek isterdim ama dediğim gibi onların yerini tam hatırlamıyorum. Dolayısıyla onları şu anda çekemeyeceğim. O yüzden kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videomuza like atabilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi de unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve son olarak dediğim gibi eğer benimle oynamak istiyorsanız beni Roblox'tan arkadaş ekleyin. Adım KRWL Spider. Arkadaş ekleyerek Roblox'un chat kısmından bana yazabilirsiniz. Her neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.